Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir sevgili balıklar. Ben bugün sizin için bir kahve falı bakmak istiyorum. Fincanımı sizin için kapattım. Evet, sizler de dileğinizi tutun. Şöyle bir fincanınıza odaklanın. Sorularınızı sorun arkadaşlar. Sorularınızın cevapları bu açılımda olacak. Ne zaman beni izlerseniz bu fal o zamanla uyumlanacak sevgili dostlarım. Evet, şimdi bu arada Instagram hesabımı da hatırlatmak istiyorum başlamadan önce. Ee, Yıldız ile Falname Instagram hesabım arkadaşlar. Ee, kanalımızın, YouTube kanalımızın ismiyle aynı. Bana oradan ulaşabilirsiniz diyorum ve şöyle fincanımı açarak başlamak istiyorum sevgili balık burcu dostlarım için. Şöyle sizler de bakın arkadaşlar fincanınızın içine. Evet. Şimdi sevgili balıklar, kendinizi bu ara çok şanssız hissediyorsunuz. Şanssız addediyorsunuz. Hiçbir şey yolunda gitmiyor mu? Yani hiçbir şey yolunda gitmediği gibi biraz da stresli olduğunuzu görüyorum ben sizin. Her şeyi erteliyorsunuz bu ara. Çok fazla stresiniz yükselmiş. Her şeye sonra diyor olabilirsiniz. Yani yarın işte bir yere gideceksiniz. Yarın giderim. İşte bir konuşma yapmanız gerekiyor. Yarın konuşurum gibi sürekli böyle bir ertelemeler var. Bu da e, aslında enerjinizin düşmesinden kaynaklanıyor bu ara birazcık arkadaşlar. E, ve stresten dolayı enerjiniz düşüyor aslında. Hayal kırıklığı yaşamışsınız. Yakın bir zamanda e, ya birisine bakıyorsunuz ya da birisini hatırlıyorsunuz, anımsıyorsunuz ya da bakıyorsunuz uzaktan ve içinizi hüzün kaplıyor. Yani inanamıyorsunuz bir şeylere, sanki nasıl olur der gibi bir haliniz var. Çok sessiz, sakin bir şekilde böyle e, uzaktan baktığınız birisi var. Ya ayrılık yaşadınız e, ya da işte bir araya gelemediniz e, birisiyle, böyle uzaktan bakarak onu gözlemli, gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Ama içinizde bir özlem de gördüm. Aniden böyle onu aramak, onunla konuşmak filan istiyorsunuz bazen ama kendinizi durduruyorsunuz. Çünkü öyle gerektiğini düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ee, özellikle açıkçası bu ara çok da önemli kararlar da almak istemiyorsunuz. Ben öyle görüyorum. Biraz stres seviyenizi yüksek gördüm. Şimdi evet, şöyle devam edelim. Sevgili balık burcu dostlarım, bu arada ya çok yakın çevrenizden birisi ile yakında bir yüzleşmeniz olacak. Ailenizden ya da yakın çevrenizden bir kişiyle.
Ee, neden yüzleşme diyorum? Çünkü birbirinizi kırdınız ya da birbirinize küstünüz. Ee, ikisinden birisi. Ya da özellikle konuşmak istediğiniz bir şeyler var. Ee, önemli bir konuşma olacak yani bu, ama ya böyle ailevi bir konu ya da ona benzer bir şey arkadaşlar. Ee, karşılıklı önemli konular konuşulacak. Ufak tefek şeyleri çok büyütüyor karşı taraf. Bunu söyleyeceksiniz özellikle ona. Yani diyeceğiniz şu: belki de bu kadar büyütmemen gerekiyor. Belki de bu kadar çoğaltmaman gerekiyor bazı şeyleri içinde diyeceksiniz. Araba almayı düşünenler var mı? Araba satmayı düşünenler var mı? Uyumlandığı şekilde kabul edin. Sevgili dostlarım, bazı şeyler hızlanacak. Alım satım konuları, özellikle araba alım satımı konuları hızlanacak. Bazılarınız ise yola gidebilir. Yolla ilgili de iki hafta iki aylık bir süreç var arkadaşlar. Bir yol görünüyor. Gayet açık, gayet güzel, ferah bir yola gideceksiniz sevgili balık burcu dostlarım. Yani birisi vardı arkadaşlar, böyle siz sizin hayatınızdan çıkardığınız ama bir türlü gitmeyen biri var mı? Yani siz ısrarla birisinden uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. O kişi size ısrarla yaklaşmaya çalışıyor. Böyle bir şey var ve bu durum sizi bunaltmaya başlamış. İstemediğiniz bir şey olabilir. Ee, daha net bir şekilde bazı şeyleri istemediğinizi belli etmek isteyeceksiniz sevgili balıklar. Ve e, yakın bir zamanda da bazılarınız için söylüyorum, e, iş değişikliği ya da ev değişikliği gibi bir şey olabilir. Yani taşınma ya da iş değişikliği durumu var. Çok önemli bir şey var. Çok önemli bir değişim olacak. Bir de böyle geçmişten kaçıyorsunuz bazılarınız. Yani kendi bazılarınızda şöyle gördüm. İşte ben geçmişi kapatmak istiyorum artık, kendim yeni bir sayfa açacağım. Yani her şey böyle e, yepyeni olsun, öyle hissetmek istiyorum diyorsunuz çoğunuz. Ve o enerjinin size iyi geleceğini düşünüyorsunuz. Sizi yükselteceğini düşünüyorsunuz. Aslında haklısınız da. Yani geçmişle alakalı bazı konuları kapatacaksınız arkadaşlar. Hani bu taşınma ve iş değişikliği durumları var ya, bununla da alakalı. Ama genel olarak daha sevinçli halleriniz olacak. Şu an biraz hüzünlü ve durgunluğunuz yansımış ama sevinçli halleriniz olacak. Beklenen telefon gelecek. Beklenen arama gerçekleşecek. Bir telefon konuşması yapacaksınız ki belki dakikalar, belki saatler sürecek ama Bir, bir şey var orada, beklediğiniz bir şey var. O konuşmayı yapacaksınız. Hem de sadece düşündüğünüz şeyleri konuşmak değil, aynı zamanda beklenmedik konuşmalar da var burada. Ama bu kişiyi bekliyorsunuz. Yani telefonda görüşmeyi bekliyorsunuz arkadaşlar. O mu arayacak, siz mi arayacaksınız? Yani şöyle söyleyeyim, onun aramasıyla ilgili enerji daha ağırlıklı diyebilirim. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili balık burcu dostlarım. Evet. Sizin dilekleriniz oluyor. İki tane dileğiniz oluyor. Ya da bir dileğiniz oluyor, arkasından bir sevinciniz var. Öyle de yorumlanabilir. Evet, şimdi. Ay, çok güzel bir çiçek var burada arkadaşlar. Nedir çiçek? Tabii ki yani böyle aşktır. Birisini seveceksiniz, belki çok sevileceksiniz. Yani daha çok böyle aşk hayatınızla ilgili çok mutlu bir sürecin olacağını gösteriyor. Yalnız olan arkadaşlarım, yani birisi çıkabilir karşınıza, yeni biriyle tanışabilirsiniz. Eğer yalnız değilseniz, birisi varsa aklınızda ya da seviyorsanız onunla bir şeyleri çözebilirsiniz. Yani daha çok böyle aşk hayatınızla ilgili güzel bir şey, çiçek ona yorumlanır. Özlem varsa bitecek, hasret varsa kavuşulacak. Evlilik düşüncesi varsa evlilik olabilir arkadaşlar. Yani e, yoğun duygular gördüm, yoğun hissiyatlarınızın yansıdığını gördüm. Ama sizin mutluluğunuzu kıskanan birileri var. Farkında mısınız bilmiyorum ama birileri var arkadaşlar. Bir kişi de olabilir bu. Özellikle mutlu olduğunuz zamanlarda gözünüzün içine bakıp gülümsemeyen ya da sahte bir gülümsemeyle bakan kişiler, gözlerinden anladığınız kişiler. Evet, onlar mutluluğunuzu kıskananlar diyor arkadaşlar. Ee, böyle biraz yorgunsunuz bazılarınız. Daha çok böyle bu son zamanlarda bir yoğunluk olmuş iş ya da eğitim alanınızda. O yorgunluğunuzu da atacaksınız. İki hafta içerisinde bu yorgunluk daha çok geçmiş olacak ve kendinizi daha enerjik hissedeceksiniz balık burçları olarak. Özellikle tercih yapmanız gereken konularda da tercihlerinizi yapacaksınız. Faydalı şeyler yapmak istiyorsunuz ve gerçekten de yapacaksınız arkadaşlar. İyi niyetle çıktığınız yollardan iyi niyetle karşılık alacaksınız. Yani birilerine yardım da etmek isteyebilirsiniz. O yardımı edeceksiniz. Birilerine iyilik yapmak istiyorsanız o iyilikleri yapacaksınız ve çok güzel bir enerji oluşuyor etrafınızda. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.